Görme engelliyiz. Tabii ki böyle taşınmak veya bir de bir yerden bir yere gitmek bizim için çok zor oluyor.
Büyükşehir Belediyesi Başkan Muhittin Böcek'in desteğiyle engelli vatandaşları yalnız bırakmıyor. İlçelerde yer alan Büyükşehir Belediyesi Engelli Hizmet Birimleri, engelli vatandaşların ihtiyaçlarını karşılayacak ve hayatlarını kolaylaştıracak hizmetler sunmaya devam ediyor.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'in sosyal belediyecilik anlayışı Kemer ilçemizde de sürdürülmektedir. Engelli bireylere fırsat eşitliği sağlamak açısından danışmanlık ve yönlendirme hizmeti vermekteyiz. Bununla birlikte ortopedik engelli olan ve toplu taşıma araçlarını kullanmakta fiziksel zorluk yaşayan bireylere kamu kurum ve kuruluşlar öncelikli olmak şartıyla engelsiz ulaşım aracımızla hizmetimizi sürdürmekteyiz.
Böyle bir hizmet gelip almaları, zamanında götürmeleri ve gideceğimizde de zamanında yetiştirmeleri bizim için çok iyi.
Öncelikle teşekkür ediyoruz Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği bu hizmet için. Çünkü gerçekten Kemer'imizde büyük bir eksiklikti bu. Üç senedir her konuda rahat ettik. Hem sosyal anlamda hem en büyük özellikle ulaşım anlamında çok büyük bir hizmet başladı. Tekerlekli sandalyemizle istediğimiz alana ulaşabiliyoruz. Sağlık anlamında veya kültürel anlamında herhangi bir şey olduğu anda bir gün öncesinden haber verdiğimiz takdirde istediğimiz yere ulaşmamızı sağlıyorlar. Bu gerçekten bizim için çok önemli.
Antalya için çalışıyoruz.